Merhaba, 99 derste Kur'an Arapçası 67. Ders Nahiv, Mef'ûl-i mutlak ve mef'ûl leh konuları incelenecektir. Mef'ûl-i mutlak, cümle ögesi olan fiili tekit ve beyan eden mastardır. Tekrar ediyorum. Mef'ûl-i mutlak, cümle ögesi olan fiili tekit ve beyan eden mastardır. Ya tekit ediyor ya beyan ediyor. Mef'ûl-i mutlak genellikle fiilin mastarı olur. Mef'ûl-i mutlak mansuptur. Bunu da biliyoruz. Örneklerde görecek olursak, Kellamallahu Musa teklime. Kelleme konuştu. Allahu Allah, Musa Musa'ya konuştu. Teklimen. Kellemenin mastarı teklimendir. Peki bu teklimeni yok etsek, kellemallahu Musa, Allah Musa'ya konuştu. Kellemallahu Musa teklimen dediğimiz zaman kellemenin konuştuğunu daha vurgulu bir şekilde ifade etmiş oluyoruz. Teklimen ve buna da mef'ul mutlak deniyor. Mansup olarak da karşımıza çıkıyor. Diğer bir şekilde Uzkurullaha zikran kesira. Uzkurullaha zikran kesira. Uzkurullaha, Allah'a zikrediniz. Burada fiil, fail, uzkuru, fiil, vav, fail, Allah'a mef'ulü bihtir. Zikran mef'ulü mutlaktır. Zikran mef'ulü mutlaktır. Zekire kelimesinin mef'ulü, mastarı zikrandır. Ve zikran kesiran şeklinde de sıfat tamlaması olmuş. Ve burada zikrin nasıl olacağını, çok olacağını beyan etmek için de beyan ediyor. Dolayısıyla mef'ul mutlak burada beyan belirtiyor. Genellikle sıfatla kullanılıyor. Ve tercümesinde Allah'ı çok zikredin, çok gibi bir vurgu belirtebiliriz. Diğer örneklerini söyleyecek olursak, görecek olursak, inna nahnu nezzelna aleykel Kur'ane tenzile. İnna biz, nahnu gene vurgu belirtmiş, tekit diyor buna. Nezzelna size biz indirdik. Aleyke sana, el Kur'ane Kur'an'ı mef'ulü bi, tenzilen geldi burada bir de. Hemen bakıyorum fiile. Nezzele, nezzelenin mef'ulü, mastarı tenzildir. O zaman buradaki tenzil kelimesi nezzelenin mef'ulü mutlakıdır. Yani onu tekit ediyor. Biz Kur'an'ı sana biz indirdik. Biz veya indirdik, yani indirmeye vurgu yapıyor.
Başka bir örnekte Rettilil Kur'an'ı emir fiildir. Kur'an'ı tane tane oku, tertil üzere oku, tertile, rettil el Kur'an'ı tertile. Tertil kelimesine bakıyoruz. Burada gene mef'ul mutlak olmuş çünkü rettele fiilinin mastarı tertildir ve mansup olarak gelmiş. Mansup olarak da geldiğinden dolayı rettele fiilini tane tane okumayı tekit eden bir mastardır diyoruz. Başka bir örnekte sallu aleyhi ve sellimu teslime. Sallu aleyhi Allah'lar, Allahu Teala, melekler peygamberimize salat eder, merhamet eder, dua eder. Ey Müslümanlar, siz de ona salatu selam getiriniz. Ve sellimu, selam getiriniz, teslimen. Sellimunun mastarı teslimendir. Ve buradaki ikinci teslimen, sellimu emir fiilinin fiil faildir. Teslimen orada mef'ul mutlak olmuş, tekit etmiş, vurguyu artırıyor. Diğer bir örnek yuhricukum ihraca. Sizi çıkarır. İhraca demesek bir şey olmaz ama ahrace yuhricu mastarı ihraçtır. Dolayısıyla yuhricukum sizi çıkarır. Allah ihracen. Buradaki ahrace yani kesinlikle çıkarır. Kesinlikle çıkarır gibi bir anlam katıyor, vurgu belirtiyor. Tekit. Mef'ulü mutlaka benzer diye bir yapı mef'ulü leh'tir. Burada ikisini beraber vermek istedim. Nezzelne aleykel kitabe. Nezzelne aleykel kitabe. Nezzelne biz sana indirdik. Aleyke sana indirdik. El kitabe kitabı indirdik. Tibyanen likulli şeyin. Tibyanen açıklamak için. Likulli şeyin her şeyin açıklanması için. Burada tibyanen mastardır. Mansup bir mastardır. Hemen aklıma mef'ul mutlak mı diye geliyor. Ve o zaman fiile bakıyorum. Nezzele fiili, tibyanen fiili. Birisi indirmek, birisi açıklamak. Dolayısıyla nezzel, tibyanen, nezzelenin mef'ul mutlakı değil. Nereden biliyorum? Çünkü mastarlar farklı, anlamı farklı. İki şey bizim için önemli. Mastar farklıysa ve anlam da farklıysa tibyanen mef'ulü mutlak olmaz, mef'ulü leh olur. Ve mef'ulü leh yapısından dolayı için anlamını biz yapıdan çıkartmak zorundayız. Tibyanen likulli şeyin, her şeyi açıklamak için, içini tibyan kelimesinin yapısından çıkarıyorum. Çünkü mef'ulü mutlak değil. Mef'ulü mutlak olmadığı için de mef'ulü leh'tir. Mef'ulü leh olduğu için de için manasını söylemek durumundayım.
Burada peki bizim karşımıza mastar kaç çeşit çıkabilir? Bunu karşılaştırma olarak vermek istiyorum. Nesiye halkahu. Nesiye halkahu. Nesiye unuttu. Halkahu. Halk mastardır. Şunu da belirteyim. Eğer mastar failine muzafsa malum anlamda, eğer mastar mef'ulüne muzaf olmuşsa meçhul anlam verilir. Tekrar edeyim mi? Mastar, halk kelimesi bir mastardır. Failine muzafsa malum anlam, yarattı. Ama mef'ulüne muzaf olursa yaratıldı anlamı verilir. Dolayısıyla nesiye halkahu, kendi yaratıldığını unuttu diyor Yasin suresinde. Dolayısıyla halkahu burada mef'ulü bih'tir. Mef'ulü bih. İştenibu, sakınınız, fiil fail. Kavle zuri, kavl söylemek, söz veya söylemek anlamındadır. Söylemek anlamında. Zur ise yalan. Yalan söylemekten kaçınınız ifade ediyor. Peki burada bakıyorum. Kavle mef'ulü bih'tir. Çünkü mef'ulü bih anlam bakımından da doğrudur. Ve dolayısıyla bizim karşımıza mastar mef'ulü bih olarak çıkabilir. Fail olarak da çıkabilir. Şey değil. Yani burada mef'ulü bih'tir. Ama mef'ulü mutlak gördük. Kellemallahu Musa teklimen. Burada teklimen kellemenin mastarı olduğu için mef'ulü mutlak diyoruz. Ama nezzelne aleyke kitabe, kitabı sana indirdik. Tibyanen likulli şeyin, tibyan kelimesi nezzelenin mastarı olmadığı için ve mansup olduğu için ve de için anlamında kullanıldığı için mef'ulü leh diyoruz. Ve için anlamını biz yapıdan çıkarıyoruz. Nezzelne aleykel kitabe tibyanen likulli şeyin. Her şeyi açıklamak için biz sana kitabı indirdik buyuruyor Allahu Teala. Teşekkürler.